Sosyal medyayı güvenilir buluyor musunuz da başlayalım.
Sosyal medyayı güvenli bulmamdaki amaç şudur. İnsanların tamamen insanlarla beraber iletişiminin daha hızlı olmasından dolayı güvenli buluyorum. Ama e, yanlış haberler olsun, insanlar üzerine saldırı için linçlemeleri olsun, bunları güvenli bulmuyorum.
Sizce sosyal medyaya bir düzenleme getirilmeli mi?
Ya şöyle düzenleme getirilmeli. Bu e, günümüzün gördüğümüz TikTok gibi uygulamalarda küçük yaştaki kardeşlerimizin bile artık e, vurmalı, kırmalı ya da bu belirlenen challenge'lardan dolayı kendi yanlış etkilenmelerinden daha büyüme çağında olan insanların bile bu telefonu, tableti kullanmaları benim açımdan doğru değil. Yani ben telefonumu aldığım zaman ilk telefonum benim yani küçük bir şey, Panasonic gibi bir şeydi. Ve ben ondayken çok mutluydum yani. Annemi arıyordum, babamı arıyordum, haber veriyordum ama şimdiki gençlerimize mesela bizim okulumuzdaki insanlar yaşının küçük olmasına rağmen TikTok çekiyorlar. Yok diyor işte ben seni kırarım, döverim falan. Yani bunlar bilinçli bir şey değil. Ailelerin de bunu bildiğinden ben emin değilim. Ve buna e, kalıbımı da basarım. Çoğu genç bunu zaten bilinçsiz bir şekilde yapıyor ve TikTok gibi e, mecralarda dövüş, kavgaların çok olduğunu herkes çok iyi biliyor. Böyle garip içecekler içmesi ve sağlığını etkiliyorlar. Cidden bu yönden de kötü olduğunu düşünüyorum.